Müslüman sadece maddi ihtiyacı karşılamakla kalmaz. Kardeşinin psikolojisine yardım eder. Onun varsa böyle sohbete, muhabbete ihtiyacı burada da ona yardım eder. Sadece giyimi, kuşamı, sadece kılık kıyafetiyle ilgilenmez Müslüman. Arkadaşının efendim böyle sıkıntılarıyla, onun dertleriyle de ilgilenir. Sohbet, muhabbet, psikolojik destek anlamında beraber bana ne demez. Onu dinler, yardımcı olmaya çalışır. Onun derdiyle dertlenmeye çalışır. Ona dua eder gıyabında. Öldükten sonra da yaşıyorken de. Bakınız yine ayeti kerimede Yüce Rabbimiz diyor ki وَالَّذ۪ينَ جَاءُوا مِنْ بَعْدِهِمْ Bunların arkasından gelenler yekulûne şöyle derler. Rabbena gfir lena ve li ihvaninellezîne sebekûne bil iman. Ya Rabbi bizden önce gelip geçmiş imanlı kardeşlerimizi bağışla. Bak burada ölmüşlere dua etmenin de delili var ayeti kerimede. Ölmüş kimselere dua edilir mi? İşte bak ne diyor ayeti kerimede? Ya Rabbi bizden önce gelip geçmiş, iman etmiş olan kardeşlerimizi bağışla. Onlara hayır dua etmek de yine ayeti kerimede Yüce Rabbimiz bize ne yapıyor? Tavsiye ediyor. Müslüman kardeşleriniz için tanıdıklarınıza, dostlarınıza, arkadaşlarınıza biz ne diyoruz dualarımızda? Ya Rabbi dini mübin İslam'ı, Kur'an'ı bizlere kadar ulaştıran, vatan için, bayrak için, mukaddesat için hizmet edenlere vesaire diye böyle hep dualarımızda onlara yer veriyoruz. Hele hele büyüklerimize, anne babalarımıza, dedelerimize, kardeşlerimize de Müslüman tebaasına da dua etmemiz bu ayeti kerimede bizlere Yüce Rabbimiz tarafından salık veriliyor. Kalplerimizde iman edenlere karşı, burası da çok önemli. وَلَا تَجْعَلْ ف۪ي قُلُوبِنَا Kalplerimizde gillen lillezine amenu. O iman edenlere karşı kalplerimizde bir kin bırakma ya Rabbi. Bir kin bırakma. وَلَا تَجْعَلْ ف۪ي قُلُوبِنَا Kalplerimizde kılma. Neyi kılma? Gillen. Bir kin, bir öfke. Biz Müslüman toplumu içerisinde yaşıyoruz. Etrafımızdakilerin hepsi Müslüman. Dolayısıyla bütün ikili ilişkilerimiz Müslümanlarla olduğu için bazen olumlu, bazen olumsuz birçok hadiseyi beraberinde yaşayabiliyoruz. Bütün bunlarda gulil afv, af edici olmak lazım. Kalbimizde kin bırakma ya Rabbi. Öfkeleniyoruz, kızıyoruz. Ya bu böyle yapılır mı diyoruz. Ne kadar ayıp. Hiç insanlığa, Müslümanlığa yakışmaz diyoruz. Çokça yapıyoruz bunu. Kalbimizde böyle bir nefret oluşuyor. Bakın bunu söyleyin diyor Allahu Teala. Ya Rabbi ve la tec'al fi kulubina, kalplerimizde gillen, hiç böyle kin bırakma ya Rabbi. Ben kendi nefsime hakim olamıyorum ama dua ediyorum, kalbimdeki o kini, o öfkeyi, o nefreti sen sil ya Rabbi. Kime karşı?
Lillezine amenu, iman edenlere karşı, Müslüman kardeşime karşı kalbimde bir öfke var. Bu öfkeyi sen gider ya Rabbi diye de dualarınızda kardeşlerinize ve kendinize böyle dua edin. Amenu Rabbena inneke raufur rahim. Ey Allah'ım, şüphesiz ki sen çok şefkatlisin, merhamet edensin diye hem kendimize, hem kardeşlerimize, hem dostlarımıza, hem Müslüman cemiyete çokça dua etmemiz lazım geliyor.